Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayım. Şimdi size taktik değil de dünkü videoyu izleyen arkadaşlar hatırlayacaklar bu maçları. Dün size göstermiş olduğum deneme aşamasında dediğim 4-0 4-0 biten, bakın alt alta Port Vale ve Chorley maçları 4-0 4-0 bitti demiştim. O maçın altında yarın oynayacak iki tane maç var demiştim sizlere. Ve o iki maçımızda 3-1 3-1 aynı skorda bitti. Bakın. Hatırlayanlar olacaktır. Size demiştim yani bu maçlar tesadüf değil diye. Aynen dediğim gibi tesadüf çıkmadı. İki maçta bakın alt alta 4-0 4-0 3-1 3-1 bugünkü maçlar. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ben oynadığım kuponları buradan atmıyorum. Onun da özel bir sebebi var tabi. Anlayan anlamıştır. Onu da belirtmek istiyorum bu arada. Artı yaptığımız analizlerin, yaptığım taktiklerin meyvelerini yiyorum. Yani umarım sizler de alıyorsunuzdur, kazanıyorsunuzdur. Şimdi diğer sitede, yasal sitede kaydettiğim kuponu göstereceğim. Bunu demin de söyledim. Kayıt ediyorum çünkü yasal siteye. Özel bir sebebi var. Oynadığım kuponları atamıyorum arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. 1.80, 1.80, 1.40. Bakın burada Gençler Birliği'nden yattı. Aslında burada da karşıtı gol ve üst arasında gidip gelmiştim. Burada üst olmadı Gençler Birliği maçı. Bu arada 13-14 tane Maçkolik'te 1.5 üst seçtim. Bu 1.5 üstlerde tamamıyla hepsi geldi. Yani bence bana kalırsa zaten en iyi, en ideal bahis 1.5 üstüdür. Mesela bakın. Şu an devam eden bu da 2.5 üst gelmiş.
2.5 üstü açılmamış. 1.5 üstü bile 1.35'ti. Şurada bir iki tane maçımız gelmemiş. Bunlar da zaten Afrika maçları, yani bunlara zaten güven olmayacak. Zaten bakın 1.5 üstü bile 1.50. Bakın. En favori maçlarım şunlardı zaten. Bildiğim takımlar. Gençler Birliği, işte Mafra maçı, Bengal, Karabük, Giresun, Napoli, Genova. Yani 1.5 üstünde zaten %95 başarı sağlıyoruz. Şu 2.5 üstü 2.5 üstünde de aynı şekilde başarı sağlamaya çalışıyorum verdiğim taktiklerle. Artı benim kendi analizlerim var. Onları da yakın zamanda açıklayacağım. Takipte kalın. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Beğeni yapmayan, yorum yapmayan arkadaşlar yorum yazsın. Hepiniz hoşça kalın.